Ben de senin yanına gelecektim Kerim.
Ne oldu Selda?
Ya müştemilat için ekip göndermişsin.
Ha, evet. Şantiye şefine söyledim. Evin aynısı yapılacak.
Çok iyi. Ne zaman biter?
En kısa zamanda biter anne. Çünkü biliyorsun evde inşaat olmasını hiç sevmiyorum. Sinan, oğlum sen bu aralar şirkete gelmiyorsun.
Bu aralar ders çalışıyorum babacığım ya. Yani ya evde takılıyorum ya da arkadaşlarlayım.
Ya dünkü adam için ne yaptınız Kerim?
Ali ilgileniyor. Bir daha buraya geleceğini sanmıyorum. Ayrıca bu konuların evde konuşulmasını da istemiyorum lütfen.
Mehmet'i işten kovmuşsun. Suçu ne çocuğun?
Anne o bir anlık öfkeydi işte öyle. Karşıma çıkınca ben de kovdum. Neyse yarın arayın söyleyin gelsin işinin başına dönsün.
İyi, Meryem'le konuşayım da sabahtan arasın.
Olur.
Sizi huzursuz mu ediyorum?
Ben çalışma odasına geçiyorum. Kahvemi oraya getirsinler. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Anne, babamın canı mı sıkkın?
Bilmiyorum, işle ilgili herhalde. Ben bir bakayım.
Beren, Nazım'la ilgili bir şey mi oldu? Babam ona mı sıkıldı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Peki o manyak aradı mı seni yine?
Afiyet olsun.
Nereye gitti şimdi bu?
Bırak gitsin Meryem Hanım. Onun yapacağı bütün işleri ben yaparım. Onun yerine de çalışırım Meryem Hanım. Eksikliğini hissettirmem.
Kerim iyi misin?
İyiyim Selda.
Biraz keyifsiz görünüyorsun.
İşlerle ilgili. Biraz da yorgun hissediyorum kendimi. Başka da bir şey yok.
Ya birkaç gündür seninle konuşmak istediğim bir konu var ama bir türlü fırsat bulamadım.
Ne hakkında?
Nesrin hakkında.
Bakalım bu gece de kendini geri çekebilecek misin?
Ne olmuş Nesrin'e?
Son zamanlarda annen çok üzerine gidiyor. Adeta mutfağı kapattı. Sen uygun bir dille konuşur musun annenle?
Konuşurum tabii ama annemi tanıyorsun Selda.
Evet biliyorum ama sadece de senin sözünü dinliyor. Aslında doğruyu söylemek gerekirse başlarda ben de çok agresif davrandım kıza. Yani sırf babasının hatırı için bile iyi davranmam, anlayış göstermem gerekiyordu. Ben kahveni getirmelerini söyleyeyim.
Olur.
Elini göster bakayım.
Ne bu, tırnak kontrolü mü yapıyorsun?
Oğlum ne oldu eline?
Sinan ne oldu?
Birine yumruk mu attın sen?
Ne bu haliniz, sorgu subayı gibisiniz.
Kavga mı ettin sen?
Oğlum neden böyle şeyler yapıyorsun ha? Ya başına bir şey gelse?
Babaanneciğim bir şey olmadı.
Şunu doğru düzgün anlatır mısın Sinan?
Allah ya bir şey olmadı dedim ya. Odama çıkıyorum ya.
Çocuk beni öldürecek.
Anneciğim tamam büyütülecek bir şey yok dedi. Rahat ol.
Ben senin kadar rahat değilim Tuğba.
Neyse olay bana patlamadan ben gideyim en iyisi.
Selda, bu çocuğun eve geliş gidiş saatlerine dikkat edin. Başına bir şey gelecek, hiçbirinizin haberi olmayacak.
Ay Allah korusun anne. Neyse ki artık peşlerinde biri olacak, attıkları her adım takip edilecek.
Sen yine de Kerim'le konuş, konuşsun.
Tamam ben de konuşurum.
Bugün seni aradığımda işe geri döndün, niye söylemedin Ali?
Çok mu önemli Şule?
Biz evleniyoruz Ali. Bir çocuğumuz olacak. Artık bazı şeyleri paylaşmasını öğrenmemiz gerekiyor.
Bak Şule, ilişkimizin, evliliğimizin şartlara dayalı olduğunu konuştuk. Bunu unutuyormuş gibi davranma.
Sağlıklı bir hamilelik geçirebilmem için en azından bu dönemde bana biraz farklı davran Ali. Sen böyle konuştukça geriliyorum. Şu dönemi atlatalım, ondan sonra istediğin hayatı yaşarız.
Tamam, haklısın. Affedersin.
Teşekkür ederim. Bu arada düğün için tarih belirlememiz gerekiyor. Hamileliğim belli olmadan önce.
Efendim?
Ali. Bana yaptığının bedelini ödeyeceksin Ali. Dökülen kan bedelsiz olmayacak. Her damlasının bedelini ödeyeceksin. Geceleri tek gözün açık uyu.
Ne oldu? Kimdi arayan?
Önemli değil. Beraber bir yemek yiyelim mi?
Olur, gidelim.
Araban nerede?
Bir iki araba ileride. Yemek için teşekkür ederim Ali.
Rica ederim. Yalnız dikkat ettim, beslenme şekline aynen devam ediyorsun. Diyet mi yapıyorsun?
Hamileyim diye her şeyi yemem Ali. Dikkat etmem gerekiyor. Ya, tabii ki bebeğin ihtiyacı olan her besini alacağım ama gerektiği kadar. Aşırıya kaçmadan.
O zaman bir süre işini de yapmaya devam edeceksin yani. Formunu koruduğuna göre.
Bu seni rahatsız eder mi?
Yok. Yani eğer çalışmak istiyorsan kendin bilirsin.
Aslında ben Kerim Bey'in teklifini değerlendirmek istiyorum Ali.
Hayatım çocuk olana kadar ve olduktan sonra da modelliğe devam etmeyi düşünmüyorum.
Bak Şule, Kerim amca sana o teklifi nezaketen yapmıştır. Yani bence bu kadar ciddiye almasan iyi olur. Hem ben seninle aynı iş yerinde çalışmak istemiyorum. Yani gerekirse sana başka bir iş buluruz.
Hani herkesin kendi hayatı olacaktı Ali? Ama sen benim hayatıma müdahale ediyorsun. Hem bizim normal bir evliliğimiz olmayacak zaten. O yüzden aynı iş yerinde çalışmamızın da bir problem yaratacağını düşünmüyorum.
Seninle aynı iş yerinde çalışmak istemiyorum. Hem zaten dediğim gibi Kerim amca sana bu teklifi nezaketen yapmıştır.
O halde endişelenmene gerek yok Ali'ciğim. Zaten onunla konuşmaya gitsem de bir mazeret uydurup beni geri çevirecektir. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.